Evet Murat kardeşim, ne yapıyorsun öyle ya?
Evet, bugün limanın arkasına geldik. Suyu denetlemeye.
Vallahi buradayız. Tam neredeyse 2 sene olacak. Geçen sene, yok 2 sene olmadı ya. Geçen 2020'nin 5 Mart'ından beri buradayız. Artık hesap yapalım. Mart 3. ay, 8. aydayız. 15-17 aydır buradayız. Üçüncü kez denize giriyoruz işte. Anca vakit bulabildik. Nasıl gireceğiz ki denize, bir şeyler söyleyip duruyorlar. Köpükler var şu anda ama kalabalık insanlar.
Evet, musilaj büyük ihtimalle müsilajdan kaynaklı. Burayı çok fazla etkilemese de
Ama aslında Temmuz ayında da temizlemesi gerekiyordu kendisinin 20 Temmuz'dan sonra.
evet, bir su değişimi oldu. Onun çekimini yapmıştık. Biraz su açıldı ama herhalde yine birazcık suda düzelme var şu anda. Ama beklediğimiz üzere bir su değişimi daha olacak. Bir devir daim olacak. Ondan sonra umarız eski berraklığına döner diye düşünüyorum.
Çok şükür inşallah. Haline döner. Ya şimdi hadi çok geriye gitmeyeyim. 43 yıl geriye gidersem çok şeyler anlatmam lazım da. Ama son yıllarda hakikaten çok bozulmaya başladı burası. Yani insan kalabalıklığından mı yoksa sanayileşmeden insan kalabalıklığıyla birlikte insanların çevreye değer vermemesinden mi kaynaklanıyor? Arıtmalardan mı? Sorular çok fazla da cevapları az. Hep birlikte Saros'u yok ediyoruz gibi bir şeyler. Vallahi burası bir cennet aslında da sahip çıkmak lazım.
Suyun altında biraz gösterelim. Yine görüntü yok ama şöyle bir bakın.
Güzel vallahi.
Biraz su altı çekimi yapalım.